Düğmeye bastın. Şimdi içeride neler oluyor bakalım. İlk olarak elektronik kontrol paneli seçilen programa göre sistemi başlatır. Su giriş valfi açılır, tambura belirli miktarda su alınır. Aynı anda deterjan bölmesi aktive olur, suyla karışıp içeri çekilir. Su seviyesi sensörlerle kontrol edilir. Yeterli seviyeye ulaşınca tamburu döndüren motor devreye girer. Tambur çamaşırları döndürerek hem suyla karıştırır hem mekanik temizlik sağlar. Çamaşır makinesi farklı yönlere dönüşler yaparak kumaşlardaki kiri liflerden söker. Ayrıca bazı modellerde su sıcaklığı da ayarlanır ve ısıtıcının devreye girmesiyle sıcak suyla yıkama başlar. Durulama aşamasında temiz su tekrar alınır, kirli su tahliye pompasıyla dışarı atılır. En son sıkma işleminde tambur çok yüksek devirle döner. Bu sayede çamaşırların içindeki su merkezkaç kuvvetiyle dışarı fırlatılır. Kalan nem miktarı ciddi oranda azalır, çamaşırlar yarı kuru hale gelir. Yani dışarıdan basit bir cihaz gibi görünse de içeride sensörlerden motora, yazılımdan fizikle çalışan bir sistem var.